Arkadaşlar merhaba. Kamu Personeli Alımı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İş ilanları Kariyer.com internet sitesi olarak bu yayınımızda 70 şehirde yeni 196 kamu personeli alımı yapılacak. Buna değineceğiz. Evet, Gelir İdaresi Başkanlığı 2021 yılı 3. ilanını da yayınladı. Evet, Gelir İdaresi Başkanlığı GİB 196 hizmetli memur alımı yapacak. Evet, hizmetli kadrolarına olacak. Sözleşmeli olarak gerçekleştirecek alımlara dair tüm detayları, başvuru illerini, başvurular nasıl yapılacak, kimler başvurabilir bunlara değineceğiz. KPSS şartı, mezuniyet şartı gibi detayları sizlerle paylaşacağız. Evet, 70 ilimizde başvurular alınacak. Tüm illerde yok. Merkez ve 70 il olmak üzere Gelir İdaresi Başkanlığı 196 kamu personeli alımı yapıyor. Başvurular da 1 Mart 2021 tarihi itibariyle başlıyor. Evet, pazartesi günü başvurular başlıyor. Gelir İdaresi Başkanlığı biliyorsunuz daha önce de personel alımları, ilanları yayınlamıştı. Koruma ve güvenlik görevlisi alımı, şoför alımı ve şimdi de hizmetli personel alımı tüm Türkiye genelinde başvurular başlayacak. Evet, kimler başvuru yapabilecek? Evet, başvuruların şartlarına değinecek olursak 600 bilindiği üzere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesindeki hükümler var. Bunlar nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yaş şartı, KPSS ve benzeri hükümler vardır mezuniyetle ilgili. Diğer detaylara bakalım. Yaş belirttiğimiz üzere 35 yaş şartı aranıyor. Ortaöğretim kurumlarında herhangi bir alanda mezun olmak gerekiyor. Evet, tüm lise mezunları bu başvuru yapabilecekler. ÖSYM tarafından 2020 yılında yapılan KPSS'den de sadece KPSS P94 belirttiğimiz üzere lise mezunları sadece başvurabiliyor. En az lise mezunu değil. Çoğu ilanda böyle oluyor ama burada sadece lise mezunları başvuru yapabilecek ve KPSS'den P94 puan türünden 70 isteniyor. Evet, 70 puan alan adaylarımız başvuru yapabileceklerdir. Başvurular nasıl yapılacak? Başvurular 1 Mart 2021 Pazartesi günü itibariyle yarın itibariyle açılacak. Başvurular 10 Mart'a kadar 10 gün süreyle devam edecek. Başvurular dikkat ediyoruz 17.30'da sona eriyor. İnternet başvuruları genellikle bazı alımlarda 23.59 belirtilmektedir ama burada özellikle gördüğünüz üzere 17.30'da sona eriyor. Buna çok dikkat edelim. Evet, başvurular nereden yapılacağı değinirsek başvurular Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesi üzerinden yapılacak. Başvuru formu online olarak doldurulacak ve formda istenen diğer başvuru belgeleri de Gerekli olan tüm detaylar başvuru esnasında sizlere bildirilecek. Evet, şimdi başvuru illerine geçmeden önce hangi illere yapılacağını, sadece bu illerden 5 il başvurusunda bulunacak. Evet, adaylar sadece 5 il tercihi yapacaklar. Bunlar da başvurularınızı yaparken online olarak sizlerden zaten 6. tercihinizi yapamayacaksınız. Olur da yapabiliyorsanız başvurunuz geçersiz olacaktır. Buna dikkat edelim. Evet, başvuru illeri nelerdir? Gelir İdaresi Başkanlığı Merkez Teşkilatı'na 22, Adana, Adıyaman, Afyon, Karahisar, Ağrı, Amasya, bu şekilde Ankara, Antalya, Ardahan, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bayburt, Bilecik, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Hatay, Iğdır, Isparta, İstanbul 28, İzmir 10, büyük şehirlerde daha fazla, Kahramanmaraş 1, Karabük 1, Karaman, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir, Kilis, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Sinop, Sivas, Şanlıurfa, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Uşak, Van, Yalova, Yozgat ve Zonguldak 2 olmak üzere 70. Evet, 81 ilde değil 70 ilde, özellikle okuyalım dedik ki aradan siz de kaçırmayın, her ilde yok. 196 kamu personeli alımı gerçekleştirilecek. Başvuru kılavuzuna da hemen burada haberimizin en altından ulaşabilirsiniz. Bu şekilde detayları da bulabilirsiniz. Başvurulara dair tüm detaylar haber sitemizde yer alıyor. Başvuru kontenjanları videomuzun hemen altında, abone ol tuşunu unutmayınız. Hoşça kalın.